Evet, az önce söylediğim gibi sizlerden gelen soruları yanıtlamaya başlıyoruz efendim. Neslihan Hocam, e, yaz dedik, kış dedik, kimisinde e, leke tedavisi dedik, kimisinde zayıflama, selülit dedik. Ama artık sonbahar kendini gösterdi. Kapalı mekanlara girdik, birbirimize daha yakın markajda bakıyoruz. Kadınlar kendini daha bakımlı, erkekler kendini daha maskülen gösterme çabası içindeler. İşte bunların da e, sorulara yansıması kendini göstermiş. Dudaklarım daha ne kadar parlayabilir, dudaklarım nasıl güçlü görünebilir, abartılı olmayan dudak nasıl yapılır gibi soruları görüyorum. Dudak bölgesine yapılan revizyonları, dolguları bize anlatır mısınız hocam?
Tabii ki hocam, zevkle anlatırım. Dudak dolgusu son dönemlerde bütün kadın nüfusunun <laughs> yaptırmak istediği, kiminin doğal olsun, belli olmasın, kiminin abartılı olsun, gösterişli bir dudağım olsun diye sıklıkla kliniklere taleple geldiği bir tedavi işlemi aslında.
Artık erkeklerde de yapıldığı oluyor. Onun da altını çiziyoruz efendim.
Evet, evet.
Devam, dönelim kadınlar bölümüne.
<laughs> Az miktarda da erkek hastalarımızın tabii ki böyle talepleri oluyor. Şimdi burada hastalarımızda en önemli şey doğal bir dudak elde etmek. Kişinin anatomisini bozmadan dudak anatomisine uygun bir dudak dolgusu tasarlamak çok önemli hocam. Çünkü hani elimizdeki resimlerle gelip de başka birinin dudağını anatomik olarak uygun olmayan bir dudağı yapmaya çalışmak son derece aslında uygunsuz oluyor. Çünkü o fotoğraftaki kişi biz olmadığımız için aslında dudağı o şekilde yapılsa da kişiyi memnun etmiyor, mutlu etmiyor. O yüzden daha sağlıklı, daha genç, daha volümlü ama kişinin kendine ait dudağını tasarlamak son derece önem arz ediyor. Nelere dikkat ediyoruz? İşte e, dudak volümü yetersiz mi? Kırışıklık durumu nedir? E, renklenmeye ihtiyacı var mı? Bunlar e, genel olarak talepler. E, dudak üstü çizgileri, barkod çizgileri belirgin mi? Ağız kenarı aşağıya doğru düşük mü? Bunlar tasarlama yaparken dikkat ettiğimiz durumlar. Tabii burada anatomik olarak baktığımızda yüzün üst, orta ve alt bölgesinde dengelemek gerekiyor. Yani sadece hastaya bir dudak dolgusu yapacağız, tasarlayacağız diye diğer alanlara da uygunsuz bir şekilde duracak dudak yapmayı da reddetmemiz gerekiyor. Çünkü alın, burun ve çenenin de birbirine uygun olması gerekiyor dudakla birlikte. Neye dikkat ediyoruz? Bir kere dudağın dışarıya doğru taşmamasına önem veriyoruz. Yani dudak mukozası içerisine bir dolgu uygulaması yapmamız gerekiyor. Filtrum dediğimiz e, dudakla burunun arasındaki alanı fazlaca kısaltmamamız gerekiyor. Çünkü dudağı dışa doğru çok çevirdiğimiz zaman o alan çok kısa kalıyor ve çirkin bir görüntü oluşuyor.
E, tabii dudak dolgusu uygulamasından sonra hastalarımızda nemlenme hemen oluyor işlem esnasında. Bunu hastalarımız çok e, seviniyorlar, mutlu oluyorlar. Kırışıklık hemen gidiyor. Aynı zamanda beraberinde barkod çizgilerine de daha ileri yaştaki hastalarımıza uyguladığımız zaman son derece tatmin edici, memnun verici bir işlem oluyor hocam.
Şimdi dudaktan bahsederken genç hanımların e, güzelleşmek için, güzelliklerine daha bir güzellik katmak için e, hacimlendirmeden, dolgunmada, dolgunlaştırmadan bahsettiniz hocam.
Evet.
Fakat şu an bizi can kulağıyla dinleyen, belki kahvaltı sofrasında hadi çocuklar gelin diyen e, annelerimiz var, anneannelerimiz var.
Evet.
Dudağında volüm kaybı yaşamış ve barkod çizgisi, sigara içme çizgisi diye de isimlendirdiğimiz çizgilere sahip zayıflamış dudaklar var.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunlara bir tedavi e, ne düşünürsünüz, ne uygularsınız?
Tabii ki. E, bu tür hastalarımız da tabii ki kliniğe sıklıkla başvuruyor. E, onlarda da tabii ki hacimden daha çok e, daha genç yaşlarındaki sağlıklı dudak dolgusunu oluşturmaya çalışıyoruz. Böyle belirgin volümler, hacimler yapmıyoruz ama çizgileri giderici, işte aynı zamanda uçuk hastaları hocam, herpes hastaları da çok ciddi sıkıntı çekiyorlar. Dudak çizgisi kontürü olmayan hastalarımız da çokça. Bunlara da aynı şekilde dudak kontürü yaparak, dolgu uygulaması yaparak bu hastalığını giderme şansımız var. E, nemlenme de sağlıyoruz, kırışıklığını da gideriyoruz, bir miktar renklenme de sağlıyoruz. Barkod çizgilerini de dolgu uygulamasıyla kolaylıkla ortadan kaldırabiliyoruz hocam.